Merve kim?
Hı.
Salak, ben de biri fake hesaptan yapıyor sandım. Arkadaşlarımdan biri fake hesap açıp takip ediyor sandım.
Sınıf öğretmeni ama konuşayım da.
Bilmem ki.
Tam gidin adam getirsin parasını vereyim diyor.
O zaman ara getirsin.
Anne rujunu sürememişsin. Ağzını yüzünü hep dağıtmışsın.
Dağıtmış mı?
Hiç düzgün sürememişsin.
Yemek yerken dağılmıştı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen ruj sürme, yemin ederim. Dudakların rengi neyine güzel.
Vallahi ama sen sür.
Sadece parlatıcı sür.
Ama sen sür.
Evet, benim çerçevem yok ki. Sen bilirsin, sürmek istiyorsan sür, ben karışmam.
Hep hikayene koy şeye. Story'ne at onların hepsini.
Takipçimiz yok, kimse beğenmiyor. Bir ben beğeniyorum.
O şimdi şey yapacak. Hmm, ne?
Bana at bari, ben de TikTok'a atayım.
Çekiliş şeyi yapınca sayfayı takip et bilmem ne. Şey olur o. Beğeniler gelir.
İzmir Güzellik Merkezleri bir gönderide senden bahsetti diyor. Ama İzmir Güzellik Merkezleri paylaşmış bizi. Ama
Ha? Demek ki o şey var.
Ay.
Öyle bir
takip ettim ben de onu.
öyle bir şey var.
Vallahi bizi paylaştı.